Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımızda yeniden sizleri hoş bulduk. Sizler için Erkenci Kuş dizisinin bir zamanlar sevilen oyuncuları olan Can Yaman ve Demet Özdemir'den gelen kareleri sunuyoruz. Dizi bitse de oyuncularımız hala çok seviliyor ve beğeniliyor. Ama ne yazık ki oyuncularımızın diziden sonra yolları ayrıldı. Oyuncularımız Erkenci Kuş dizisinden sonra da başka başka dizilerde yer aldılar. Sergiledikleri oyunculuk performanslarıyla izleyenler tarafından beğeni toplayan Can Yaman ve Demet Özdemir yeni projelere de adım atıyorlar. Söylentilere göre Can Yaman artık Eylül ayına yeni projesine imza attı. Bakalım oyuncumuz nasıl bir projeyle izleyici karşısına çıkacaktır. Şimdilik arkadaşlar sizlere iyi seyirler. Bir sonraki yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.